Bugün lan bir dakika uzatacağım. Bugün kendi videolarıma bakıyorum. Bir dakika ilk bir baştan başlatayım. Şimdi ilk video baş. Bir dakika.
İki gelirse sana araba alıyorum. Ne? Hayırlı uğurlu olsun şimdiden sana çok güzel
Ben bunu nasıl çektiğimi de bilmiyorum.
dokuzuncu el bir araba. Arabanı getiriyorum. Buraya nasıl sığacak bilmiyorum ama çok büyük. Gözlerini kapatabilirsin. Araban da geldi.
Ha.
Açma. Derin arabanı görebilirsin. İki gelirse sana araba alıyorum.
Ben bunu başka bir video...
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden sana çok güzel yirmi dokuzuncu el bir araba.
Lan kapanmıyor.
Arabanı getiriyorum ama çok büyük.
Oğlum. Bir şey oldu lan. Lan. İlk videoma gelelim mi? İlk videom şu diğer ki.
Şu an seksen saniye falan var.
Evet o zaman.
Kardeşim ben ne yaptıysam yaptım. Dayak dayak yedim. Dünya maçını yaptım. Yine kaybettik oğlum. Biz üçüncü, dördüncü sınıfları yendik. Üçüncü sınıfları yenemiyoruz. Yani öyle bir tane salaklık. Haberiniz olsun Defnetik. Ali Baba. Yani beni ısırdığı zaman bak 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 ben düşmüştüm bak. Evet. Ben düşmüştüm.
Bence geçelim bunu. Bunu da geçelim.
Kardeşim şu an inci mi? Diğer ki videoda hani şunu göstermiştik ya. Al, al bu tık tık ya. Sapasağlam bir şey. Hazır mısınız? Şimdi ne? Dayak makinesi. Şuna bakın be. Nice. Onu söyleyeyim diğer ki bu tık tık ya. Sapasağlam bir şey.
Ya ulan kendim. Ah bu ne? Ben bunu nasıl çektiysem. Bir dakika şarkı. Ha şarkı da benim mi? Saçma. Orada ben nasıl gözüktüm onu merak ediyorum. Bakın bir daha bir oha. Aa, kolum. Oh. Lan kolum acıyor. <laughs>